Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem kardeşler, bulunduğumuz yer Kuba. Kuba, Medine-i Münevvere'nin Mekke tarafında 6 kilometrelik mesafede bir köyün adı. Efendimiz Aleyhisselam çocukken annesiyle beraber buralara gelmiş dayılarını ziyaret için. Burada bulunmuş, bahçeleri, bağları bulunan, suları bol olan meyvelik, bahçelik bir yer. Hatta Peygamber Efendimiz çocukken burada su kuyularında yüzmede öğrenmiş. Yıllar geçmiş, peygamber olarak gönderilmiş. Mekke-i Mükerreme'deki zalimler peygamberimizi öldürmeye karar verince Medineli müminlerin davetiyle Efendimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret zorunda kalmış. 3 gün Sevir mağarasında gizlenmiş tedbir olarak, sonra 8 günlük bir yolculukla Kuba'ya kadar gelmiş. Peygamberimiz geleceği herkes biliyor ve bekliyorlardı. Onu Tala'al bedru aleyna min seniyyatil veda vecebe şükrü aleyna ma de'a lillahi da. Allah'a davet eden davetçi Hazreti Muhammed Aleyhisselam dolunay doğar gibi üzerimize geldi. Bundan dolayı Cenab-ı Hakk'a şükür borcumuz vardır ilahileriyle onu karşılamışlar. Efendimiz Aleyhisselam burada eğleşmiş, Gülsüm bin Hind'in evinde 14 gün misafir kalmış. Bu müddet içerisinde bir hurma kurutma harmanını satın almış ve buraya bir mescit yapmaya karar vermişler. Efendimiz Aleyhisselam da bizzat çamur karmış, samanla çamuru karıştırmışlar, kerpiç dökmüşler, sonra temelleri kazılmış, taşlar taşınmış. Bizzat Peygamberimiz de çalışırken ona dayanamamışlar. Uzak yoldan geldiniz, siz yorulmayın diyenlere benim de Allah'ın evine hizmet etmek üzere sevap kazanmama mani olmayın demiş ve bu mescit yapılmış. Her gün Medine-i Münevvere'de bulunanlar da ya Resulallah bize ne zaman geleceksin, bize ne zaman geleceksin, her gün davet etmişler. Gün gelmiş, Peygamberimiz bir cuma günü buradan ayrılmış, Medine-i Münevvere'ye giderken cuma ayeti gelmiş ve 1 kilometre arkamızda orada Ranuna Vadisi'nde ilk cuma namazını kıldırmış. Oraya da bir mescit yapılmış. Adı Cuma Mescidi. Efendimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye gitmiş. Orada da ilk yaptığı iş Medine Mescidini 60'a 60 olmak üzere yapmışlar. Doğu tarafına da 9 tane oda yapmışlar Efendimizin ailesine ve gelen misafirler için ve Resulullah Efendimiz artık devleti oradan idare etmeye başlamış. Nikahlar orada kıyılıyor, fakirler orada efendim tespit ediliyor, İslam orada anlatılıyor, zenginler zekatlarını orada veriyorlar, savaş kararları orada oluyor, mahkeme kararları orada. Yani devlet kısaca oradan yönetiliyor idi. Namazlar da orada kılınıyordu. Kubalılar da bir gün Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın arkasında her hafta namaz kılalım diye niyet etmişler ve cuma namazı kılmak üzere Medine-i Münevvere'ye gitmişler. 5 kilometre zaten ve cumalarını orada kılmışlar. Burada cuma namazı kılınmamış. Resulullah Efendimiz bir camide cuma namazı kılınmamasına o kadar üzülmüş ki cami var, Allah'ın evinde secde edecek insan yok diye.
Cumartesi günleri, bazen de diğer günleri, bazen vasıtayla, bazen de yürüyerek buraya gelmiş. Burayı şenlendirmiş, İslam'ı anlatmış, namaz kıldırmış, Kur'an okumuş, okutmuş ve buyurmuş ki men tetahhara fi beytihi, kim evinde tertemiz temizlenir, gusül abdesti alırsa ve eta mescidu Kuba, Kuba mescidine gelirse ve salla fihi salaten, burada bir namaz kılarsa felehu ke ecri umretin, onun için tam bir umre sevabı var diye de bir müjdede buyurmuş. Buradan alacağımız dersler şu: Efendimiz Aleyhisselam nereye gittiyse ilk yaptığı iş bir mescit yaptırmak ve müminlerin mahallesini yaşayacakları mescit etrafında ilim, ibadet etrafında kurulmasını önermiştir ve buyurmuş ki men bena lillahi mesciden, kim Allah için bir mescit yaparsa benallahu beyten fil cenneti, Allah da onun için cennette bir köşk yapar buyurmuş. Diğer bir alacağımız ders burada camisiz cemaat konusudur. Efendimiz Aleyhisselam kıyamet yaklaşınca camiler süslü olacak, içi virane olacak diyor. Süslüsünü anlıyoruz. Öyle camiler var ki içinin çinileriyle veya minarelerine yapılan masrafla nice camiler yapılır. Ama cemaati yok. Onun için Efendimiz Aleyhisselam cemaatsız bir camiyi şenlendirmenin sevabı olarak bir umre sevabı müjdelemiş. Bizim memleketimizde de böyle sevaplar var mıdır? Vardır. Cemaatsiz camilere gitmeyene de inşallah Rabbimiz böyle bir sevap verecektir. Bir. İki, kim yatsı namazını cemaatle camide kılarsa gecenin yarısını zikir, tesbih, dua, Kur'an'la geçirmiş sayılır. Sabah namazını da cemaatle camide kılan aynı şekilde gecenin tamamını zikir, tesbih, Kur'an'la geçirmiş sayılıyor. Diğer bir hadis-i şerifte kim teheccüd namazına devam ederse ona tam bir hac ve umre sevabı verilir diyor. Kim sabah namazını kıldığı yerden kalkmaz, zikir, tesbih, Kur'an'la devam eder, gün yükselince de işrak namazını kılarsa ona da tam bir umre, tam bir hac sevabı verilir buyuruyor. İşte camileri şenlendirmenin, Allah'a ibadet etmenin sevabını Efendimiz Aleyhisselam bizzat kendisi tatbik ederek böyle müjdelemiş. Cenab-ı Hak buraya kadar bu niyetle gelen bütün kardeşlerimize umre sevapları ihsan eylesin. Memleketimizde de camisiz cemaatleri şenlendirmeyi nasip eylesin. Bir de cemaatlerin, caminin içinin virane olması demek, cemaatinin kalitesiz olması demektir. Onun partisi benim partimden değil diye veya onun tarikatı benim tarikatımdan değildir diye insanlar birbirinin durduğu safa durmazlarsa, halbuki Cenab-ı Hak وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, Allah'ın ipi Kur'an'a, İslam'a sımsıkı sarılın, ayrılmayın.
Ayrılırsanız gücünüz gider. O zaman düşmanlar galip olur buyuruyor. Efendimizin şu duasıyla bitirelim. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allah'ım insanlara, Müslümanlara zulmeden, haklarını yiyen zalimleri birbirleriyle meşgul edip çarpıştır. Ve ahricna min beynim ganimine salimin. Bizi arada yetişen hayırlı ümmet eyle. Müslümanlara birlik ihsan eylesin Rabbim. Yaptığımız bütün ibadetlerimizi bu niyetle yapmayı, günahlardan arınan bir namaz kılmayı, müminleri de günahlardan arındırmak için cihat şuuruyla yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.